Merhaba, Selahattin Usta'nın mutfağına hoş geldiniz. Şimdi ben size güzel bir hem pratik hem lezzetli güzel bir tarif vereceğim. Fırında güveci nasıl yaparız? Ten- tencerede fırında güveci nasıl yaparız? Şimdi onun tarifini vereceğim. Şöyle dört yüz gram et, bir tane ufak boy patates, iki tane ufak boy soğan, bir tane büyük boy domates, dolmalık biber, bir tane büyük, yarım çay, yarım yemek kaşığı salça, yemek yarım yemek kaşığı biber salçası. Toplamda ne oluyor? Bir yemek kaşığı oluyor. üç adet diş sarımsak, bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz. Haydi bakalım şimdi yapımına başlayalım. Önce ne yapıyoruz? Soğanımızı tencerenin altına ekliyoruz. Ne yapıyoruz? Etleri onun üzerine ekliyoruz. dört yüz gram eti üzerine ekledik. Pratik. Biberleri ekliyoruz. Etlerin üzerine. Patatesleri ekliyoruz. Bu kışlık güveç. Yazın olsaydı bunun içine patates de koyabilirdik yani. Şimdi kışlık en üstüne sarımsakları şöyle sarımsakları atıyorum aralarına. En üstüne ne yapacağız? Domatesleri domatesleri atacağız. Ne yapıyoruz? Baharatların hepsini şöyle baharatları ekliyoruz. Bu yemeği hiç karıştırmadan en son karıştıracağız yani. Şimdi karıştırmayacağız. Şöyle, şöyle ne yapıyoruz? Soğa tuzunu ekliyoruz. Şöyle. Pratik. Hem lezzetli hem pratik yemek. Güveç fırında nasıl yaparız? Domateslerin üstüne ekliyoruz. Şöyle domatesler ekledik. En üstüne. Şimdi ne yapacağız? En üstüne salçayı sulandırıp salça, salçalı su yapacağız. Evet, salçalı suyumuzu şöyle gezdire gezdire şöyle tenceremiz içine boşaltıyoruz. Evet, beş dakikada yemeğimiz hazır. Şimdi fırına fırına ekliyoruz. yüz seksen derece üç saat. Dana eti olduğu için bu yemek üç saatte pişecek. üç saat sonra servis yapacağım.
Evet, güvecimiz fırından çıkmıştır. Şöyle göstereyim güvecimizi. Nefis bir güveç olmuş. Şimdi servis yap yemek yapmanın en güzel püf noktası bu. Şimdi güvecimizin tadına bakacağız. Şöyle. Şöyle suyundan da koyayım şöyle. Hafif. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi servis zamanı diyorum. Şöyle maydanozlarımızı da üzerine koyacağız şöyle. Evet, şöyle maydanozlarımızı da şöyle göstereyim. Çok şahane bir güveç oldu. Tam iki saat sürdü pişmesi fırında. Ama iki saate değdi. Etleri falan mükemmel olmuş. Lokum gibi olmuş, ağza dağılıyor. Lezzeti süper olmuş. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Çok nefis bir yemek olmuş. Bunu yapın derim. Bu tarif mükemmel. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.